Namaste. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bir dolunay açılımında daha birlikteyiz. Dolunaylar benim için çok önemli. Hepimiz için çok önemli. Bu medcezirleri tetikliyor biliyorsunuz. Okyanuslar böyle çekiliyor ve yükseliyor. Vücudumuzun 4'te 3'ü su. Bu çekilmeler, ayın fazları bizim bedenlerimizi de etkiliyor. Ama onun haricinde de çok önemli dolunaylar. Belki bazılarınız biliyordur, ben aslında bir yer bilimciyim. Yani Dünya Anne ile ilgili okudum. Çift anadalım var. Ve Dünya Anne canlıdır. O böyle döner, titreşir, yaşar, dalar, batar, çıkar, sallanır. Sürekli bir devinim halindedir. Sürekli bir dönüş halindedir. Yaşam da döngüseldir. Değil mi? Bir şeyler biter, bir şeyler başlar. Hayatlarımızda neredeyse her şey üç aşamadan oluşur. Giriş, gelişme ve sonuç kısımlarından. Ve bu böyle bir döngüdür. Bir ara o sıkıştığım döngüleri nasıl kırabilirim diye soruyordum kendime. Yani yolculuğum içinde nasıl kırabilirim, bu döngüyü nasıl kırabilirim? Sürekli bunu düşünüyordum. Döngüyü kırmak <laughs> mümkün değil. Yani yolculuğumun bir yerlerinde bunu anladım. Ama o döngünün çapını açmak ya da çapını daraltmak ya da nerede döneceğimi seçmek benim elimde. Dolunay bana biraz bunları anımsatıyor. Tamamlanmış bir döngü gibi ve gökyüzünde duran koca bir inci tanesi gibi. Mesela o böyle katman katman bir yapı değil, yani dünya anne gibi değil ay. Bir uydu ve bize sadece bir yüzünü gösteriyor. Bir yüzü hep karanlık, hep sırlı, tıpkı insanın sırrı gibi. Değil mi? İnsan da sırlıdır. Aynanın da sırrı vardır. Buralar çok metaforik ve böyle içine girip düşündüğünüzde katman katman açılan yerler. Ve dolunay hayatlarımızda tamamlanmaları sembolize ediyor. Yani bir şey bitti, yani artık bu kadar. Giriş kısmını yaşadık, gelişmeyi yaşadık. Artık sonucu bu. Yani en doğal sınırı, en tam, en büyük hali bu. Hani bundan daha fazla olamaz. Orada süreç devam ettiğinde artık bir azalmaya gidecek. Değil mi? Sonra tekrar artacak, tekrar azalacak. Böyle bir döngü. Çok çarpıcıdır ve her dolunay gökyüzünde parladığında ona böyle uzun uzun bakıp derin nefesler alırım. Tamamlanan her şey için kalbim minnetle dolar. Teşekkür ederim. Biz insanlar olarak her şeyin hayatımızda sürmesini istiyoruz. Yani hiç bitmesini istiyoruz. Mesela bir kere aşık oluyoruz, hep aşık kalayım istiyoruz. Ama öyle bir şey yok, değil mi? Duygular geçici. Çünkü yaşam döngüsel. Her şey gelir, her şey geçer. Bakalım bu ay gene şaman kehanet kartlarını kullanacağım.
Bu tamamlanma enerjisi, hayatımızda her ne tamamlandıysa, her neyi tam ve bütün hissediyorsak, bu böyle çok dolu dolu dünya kartındaki gibi bir tamamlanma da olabilir. Bir ilişkinin bitmesi gibi bir tamamlanma da olabilir. Her neyse yaşadığımız tamamlanma, bununla ilgili şaman kehanet kartları bizim alanımıza genişlik verecek, yüreğimize su serpecek bir mesaj getirsin. Bakalım ne diyecek? Bu geçen ay da bu gelmişti. Çakal kartı gelmişti. Gene çakal attı kendini. Çakalı aldım, kabul ettim ama bir ek kart daha çekeceğim. Ne diyecek bize bakalım. Kartal dedi. 16 numaralı kartal geldi. Geçen ayki videoyu izleyen arkadaşlarımız çakalı hatırlarlar. Onu da kısaca okuyayım. Çok özet kısmını okuyayım. Çakal bize demişti ki arzu ettiğiniz şeyler yüzünden baştan mı çıktınız demişti. Sahip olduğunuz tutkuların parlak, ışıltılı ve yüzeysel tarafları sizi içinde bulunduğunuz anla yönlendirmiş olabilir mi? Belki de arzu ettiğiniz şeyi elde etmek için kendinizden ödün vermeyi, başkalarını kontrol etmeyi ya da olayları manipüle ederek kendi lehinize çevirmeyi düşünüyorsunuz. Çakal gölgelerin içinden bunun öğrenilemeyecek kadar acı verici bir ders olduğunu size hatırlatmak için uluyor. Şu anda sığ sulara dikkat edin. Bir şey ya da birileri çok derinlikli davranıyormuş gibi görünüp, ışıltılı, güzel ve baştan çıkarıcı davransa da bu onların öyle olduğu anlamına gelmez. Ne kadar çok dilek dilerseniz dileyin, her parlayan şey altına dönüşmez. Şimdi geçen ayki videoyu izleyen arkadaşlarımız varsa bu kart onlar için tekrar geldi. Biri bu uyarıları, kolektifin biri ya da bir kısmı bu uyarıları dikkate almamış. Kanalı sürekli takip eden değerli dostlarımız için Çakal kendini bu nedenle yeniden gösterdi. Şimdi bu ayın mesajı 17 numaralı Kartal kartı, 16 numaralı Kartal kartı. Şimdi burada davetimiz şöyle, günlük rutinin içine sıkışıp kalmış, nereye gideceğinizi ve sonrasında ne yapacağınızı bilmiyor musunuz? Amacınızın ne olduğunu bilmiyor musunuz? Kartal sizi derin bir nefes almaya ve kanatlarınızı açmaya davet ediyor. Kanatlarınızı en son ne zaman açtınız? Kartal ruhunuzun cennete ulaşmak için doğduğunu hatırlatır. Seçenekler üzerinde düşünürken kendinize şu soruyu sorun. Tıpkı bir tavuk gibi korunaklı bir ortamda her gün düzenli beslenmeyi mi istiyorum, yoksa bir kartal gibi uçmak mı istiyorum? Eğer cevabınız ikincisi ise o zaman kartalın davetini kabul etmeli ve özgürlüğü seçmenize yardımcı olacak cesarete kucak açmalısınız.
Şifa, kartalın gözünden görme zamanı geldi. Bütüne ve onun parçalarına bakışının lazer gibi olmasına izin ver ve önceliklerini belirle. Bu hayata ne yapmak için geldiniz? Finansal ve sosyal başarı merdivenlerini tırmanmaya mı? Daha iyi bir insan olmaya, kalbinizi şifalandırmaya mı? Yoksa özbenliğinizi gerçekleştirmek için mi geldiniz? Dünyadaki ilahi göreviniz nedir? Daha fazla bahaneye gerek yok. Tabii ki yeterli zamanınız, yeterli paranız ve yeterli uykunuz yok. Yine de seçtiğiniz amaca ulaşmak için uçmanızın zamanı geldi. Ertelerseniz kendinize ihanet edersiniz. Kartalın gözünden görün ve her engeli fırsata çevirin. Niyetinizi doğrulttuğunuz yer varacağınız yerdir. Kendinizi özgür bırakın. Kaderinizi yaşayın. Uçun dedi. Ve dolunay enerjisinde bir sonraki ay fazına kadar, yani yeni aya kadar size gelen mesaj buydu. Uçun dedi. Bakalım kartlar ne söyleyecek bize. Niyetlerimi gene her zamanki gibi alıyorum. Bu dolunay enerjisinde, bu tamamlanmaların sistem tarafından desteklendiği dönemde ilişkilerimizde neler tamamlanmış, neler geride kalmış, neyi görmemiz, neyi bilmemiz, neyi fark etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili bir eril dişil açılımı yapmaya niyet ediyorum. Olanı olduğu gibi görmenize aracı olmaya niyet ediyorum. Duymanız gereken, görmeniz gereken, anlamanız gereken şey için temiz bir kanal olmaya niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman izlerseniz o zaman için geçerli olsun. Bakalım erille başlayacağım. Eril enerji dişille ilgili ve bu ilişkiyle ilgili ne düşünüyor? Erillerin bir kısmı ayrılmak noktasına gelmişler. Eylem planı ne? Peki duyguları ne? Neler hissediyor? Şimdi dişil enerji için. Dişil enerji de diyor ki aramazsan arama, biterse bitsin dediği bir noktada böyle akıyor alana. Ne düşünüyor? Eylem planı ne? Gerçekten hisleri ne dişil enerjinin? Peki olası yakın gelecekte bu çifti bekleyen etkiler ne? Gene geçen yeni ay açılımında yaptığımız gibi yapalım. Geçmişte bu ilişki nasılmış? Şimdi bu ilişki nasıl? Olası yakın gelecekte bu ilişkiyi neler bekliyor diyerek 9 tane kart seçeceğim.
Oo, çok güzel. Eril ve dişil şiddetli bir kavga, ani bir enerji yükselmesi, hatta enerjinin böyle bir anda bum diye boşalmasına hayatlarında enerjinin böyle hızlı bir şekilde çıkışına tanıklık etmiş olabilirler. Çünkü her iki tarafa da kule kartı geliyor. Ama burada her iki tarafa da Aziz'in geldiğine dikkat edin. Bu neyse bu şifaya sebep olmuş. Yani bir arınmaya sebep olmuş. Böyle çok canınız sıkılmış olabilir. İçinizde sanki bir tel varmış da o kopmuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama her ne olursa olsun burada yaşamış olduğunuz tartışma, aldığınız haber, yaşadığınız olay her neyse sizin tamamlanmanıza, iyileşmenize, yeniden doğmanıza aracılık etmiş. Dolayısıyla bu çok güzel bir şey. Şimdi eril enerji için çekmiştik burayı. Dişille ilgili ne düşünüyor dedim. Dişil enerjinin kendisini kıskandığını kolektifin bir kısmı için, kolektifin diğer kısmı içinse eril enerji dişil enerjiyi çok kıskanıyor. Ve dişil enerjinin bu kıskançlık duygusu nedeniyle iki taraflı dönüyor burada enerji. Bir senaryoda dişil enerji ilişkiyi askıya almış ve artık beni en azından bir süre aramaz. Eğer ararsa da bu ilişkiyi bitirmek için arar diyor eril enerji. Kolektifin diğer kısmındaysa eril enerji kendi öfkesini bastırabilmek için ilişkiyi askıya almış durumda ve yaşadığı müthiş bir farkındalık var. Hem dişil partneriyle ilgili hem de yaşadığı ilişkiyle ilgili müthiş bir farkındalık var. Burada bazı senaryolar için eril enerjinin hayatında başka bir kadın olabilir. Dişil enerji bunu öğrenerek çok büyük bir yıkım yaşamış olabilir. Bazı senaryolarda da taraflar birbirleriyle çok ciddi sözlü bir kavgaya girmiş olabilir. Burada gelen İmparatoriçe kartı dünya ve asılan adamla birlikte geldiği için aslında İmparatoriçe bir aşk kadını biliyorsunuz ve dünyayla geldiği için hani her şey çok güzel olacak, güzel bir tamamlanmaya gidecek. Ama şu an için askıda, yani buranın böyle onarılması için bir zaman lazım, bir süreç lazım. Buradaki erilin hayatındaki tılsım kraliçesinin bir imparatoriçe gibi davranarak kule kartıyla onun içinde yıkılan, darmadağın olan her şeyi tekrar toplaması, birleştirmesi, bir araya getirmesi, onarması gerek. Yani burada eril enerjinin bir şifa beklentisi var. Diyor ki dişil enerjiye, ben çok kırıldım, yoruldum, kendimi artık yeterince güçlü hissetmiyorum ve gel sen beni onar gibi bir çağrısı var. Bu yetişkin hayatına uygun bir şey değil sevgili eril. Yani burada kendini onarmakla sorumlu olan kişi gene sensin. Bir başkası, bu sevgilin, annen, dostun, arkadaşın, kardeşin kim olursa olsun gelip seni onaramaz. Yani sen iyileşmek istemediğin sürece hiç kimse seni iyileştiremez. Dolayısıyla hayatının sorumluluğunu üzerine al ve bunun için, bunu yapabilmek için yardıma ihtiyacın varsa lütfen profesyonel olarak alman gereken yardımı da al. Bütün bu ilişkinin ve kendi içsel yaralarının sorumluluğunu dişil enerjiye yükleyemezsin. Çünkü burada bu kavganın yaşanmasında sadece dişil enerjinin rolü yok. Senin kıskançlığın da buna sebep olmuş. Yersiz gösterdiğin kıskançlık da buna sebep olmuş diyor burada gelen kartlar. Dişil enerji diyor ki şaşırdık mı? Yani şaşırdık mı? Zaten bunun böyle olacağı belliydi. Sen ve ben birbirimizden farklıyız. Arada mesafe olabilir, mezhep farkı olabilir, yaş farkı olabilir. Hayata baktığınız pencereler birbirinden farklı olabilir ama burada Kupa Kraliçesi ile birlikte gelen para 9 tarafların bilinç seviyelerinin farklı olduğunu anlatıyor bize. Zaten diyor ki dişil enerji, ben senden emin değildim yani. Hep bir ikilemdeydim. Devam etmeli miyim, ayrılmalı mıyım bunu bilmiyordum. Ama bu son olan olayla birlikte gerçekten görmem gerekeni gördüm. Hani ne olması gerektiğini anladım. Senin gerçek yüzünü gördüm. Üzülmüş, yıkılmış, aldığım bu ani haber ve yüzleştiğim gerçekle bir miktar sarsılmış olabilirim. Ama bu benim yeniden doğuşuma hizmet etti. Ben tıpkı eskiden olduğu gibi gene hayatımı yönetirim. Alanın hakimi olurum, merkezime yerleşirim.
Maddede ve manadaki birikimlerimle yaşantıma devam ederim. Hem kendimi onarırım hem de bu öğrendiklerimden edindiğim bilgiyi, çoğalttığım ışığı etrafımdakilere pay ederim. Yani burada yaşadığım kule bana dokunmaz. Sadece bir miktar kendi kendimle kalıp, kendi içime dönüp dem almaya ihtiyacım var dedi dişil enerji. Şimdi burada bir şu kuleleri bir kapatmak istiyorum niyeyse. Çok affedersiniz, kusura bakmayın. Şimdi eril enerji dedi ki ben sessizce ve sakince onarılmayı bekliyorum. Bir sır ortaya çıktı. Aslında yaşadığım şeyi bir miktar hak etmiş olduğumun ben de farkındayım dedi. Dişil enerji de dedi ki yıkılan yıkıldı, yanan yandı, yıkılan yıkıldı, dökülen döküldü, saçılan saçıldı. Ama ben buradan yeniden doğarım dedi. Geçmişte bu ilişki nasılmış? Taraflar geçmişte de bir ayrılık yaşanmış. Buna benzer bir olay geçmişte de yaşanmış. Ama taraflar birbirleri için mücadele ederek bu ilişkiyi yeniden başlatmışlar. Geçmişte birbirlerinden çok şey bekliyorlarmış. Yani sen benim hem annem ol, hem babam ol, hem arkadaşım ol, hem sevgilim ol, hem dostum ol, hem hem hem. Hiç kimse bunu karşılayamaz arkadaşlar. Sevgiliniz sadece sevgiliniz olabilir. Anneniz sadece annenizdir. Babanız sadece babanızdır. Bir insana çok fazla anlam yüklediğiniz zaman o vakit kılıç 8'e düşersiniz. Yani zihnin cehennemine düşersiniz. Geçmişte bu çift birbiri için çok fazla mücadele ederek ilişkiyi sürdürmüş. Ama iki taraf da hiç mutlu olmamış. Zihnin cehennemindeymiş. Çünkü birbirlerinden bekledikleri şey çok fazlaymış. Yani ne yapacaklarını, birbirlerinin hayatlarını hangi alanda ve nasıl doldurmaları gerektiğini anlamamışlar. Böyle yerler karışmış, sınırlar karışmış birbirine. Bugün her iki tarafın da karşılıklı olarak yaşadığı bir hayal kırıklığı var. Hayal kırıklığı demeyeyim de yani karşı tarafın size sunduğu şey size yetmiyor. Yani erilin sunduğu dişile, dişilin sunduğu da erile yetmiyor. Ve her iki tarafın da yapabildiği o. Yani elinden gelen o. Başka bir şey olsa heybesinde onu çıkarıp verecek ama yok. Dolayısıyla her iki taraf da sessizce geri çekilmiş ve sessizce bekliyor. Yani ilişki şu anda böyle bir bekleme sürecinde. Olası yakın gelecekte Bir ayrılık gözükmüyor. Yani herkesin duyguları kırılmış, incinmiş. Taraflar kendi içsel dünyaları içinde boğuluyorlar. O belirsizlikle başa çıkmakta zorluk yaşıyorlar. Ama burada her iki tarafta hem kendiyle hem de birbirleriyle mücadele ederek almaları gereken sorumluluğu alarak bu ilişkiyi sürdürmeyi seçecekler. Burada gelen kartlar bunu söyledi. Bunun için lütfen açık iletişim kurun. Her ne bekliyorsanız orta yolu bulmak için partnerinizle iletişime geçin. Kartların sizi davet ettiği yer burası. Şifa olsun dilerim. Sevgiyle. Namaste.